Boş içi kanayan küre, bok gibi yüz sana tanınan süre. Proof, boynumda beş zincir var, beşi de büyüdüm demenin bir yolu. Fat money çantada paralar kilolu, seninki sadece kulaklığıma pil olur. Boynumda beş zincir var, beşi de büyüdüm demenin bir yolu. Fat money çantada paralar kilolu, seninki sadece kulaklığıma pil olur. Sonra bu keçinin sorunu, komple soyar alır donunu. Şansını zorlama caddeden sahneye yolumu görenler ona no. Odada H iki O yok, sadece mikrofon solunum ona no. Hatunun yemekten önce ve yemekten sonra randevumda ona no. İçimde şeytanların hepsi bolur, çıkmak ister dışarı ona no. Anne söylemiştir zannettim oğlum ve şopu harbi aşar boyunu. Masaya baktığından bozuldu gözün, bir siktir git doktora ona no. Sofrada kutsalı görmeyen fareyle paylaşır menüyü ona no. Genelde belirler yolumu bir biçep unutup hareket ederim. Hayır bak sarhoşum neredeyse, biraz daha zorlarsam patlar kafam atar juggernaut. Paranormal olan her şey normal gelir, beyaz ışıktayım ama mor. Riskli içimdeki şey beni sorgular, ben miyim ben yoksa o muyum? Şampanya diye küçümserim bir şişeden sonra bir baktım yok olusun. Neden olaylar harita gibi, neden hepsinden karanlık oyunu? Derine indikçe gördüm tsunami'nin boyunu. Çökerttik o yolu sederi iki. Kendini her yerde dinler oldun oldu bak siktir kovuldun. İnsan istedi ben yaptım. Hırs dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Ölsem bile geri geleceğim ben. Uçak içinde bir bavul para yeniden. İçimdeki keçiyle inatlaştım. Infoyu anında bana getiren şeyin adı şeytan. Merhaba kekem, seni yeneceğim lan. İnsan istedi ben yaptım. Hırs dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Ölsem bile geri geleceğim ben. Uçak içinde bir bavul para yeniden. İçimdeki keçiyle inatlaştım. Infoyu anında bana getiren şeyin adı şeytan. Merhaba kekem, seni yeneceğim. İnsan istedi ben yaptım. Bak suçumuz pek. İçimdeki keçiyle inatlaştım. Kurşunluk canımız var amına. Zar zor modu yakalayamadı pek. Zar zor modu yakalayamadı pek. İnsan istedi ben yaptım. Yokmuş gibi bak suçumuz pek. İçimdeki keçiyle inatlaştım. Zar zor modu yakalayamadı pek. Aa, aa. İnsan istedi ben yaptım. Hırs dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Ölsem bile geri geleceğim ben. Uçak içinde bir bavul para yeniden. İçimdeki keçiyle inatlaştım. Infoyu anında bana getiren şeyin adı şeytan. Merhaba kekem, ah, seni yeneceğim ya.
Seni yeneceğim.
Aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Aa, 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 aa. Aa, aa, aa.
Uçak içinde bir bavul para yeniden ya. Yokmuş gibi bak suçumuz bey. Bey.
Dead Sea, Dead Sea.
Kuşlar içimi mavi gökyüzü, açık hava açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil, derinlik sadece benim boğar. Benim bu göktaşı elimde değil, gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderimi sorun elimde değil, hayatımdan başka delil mi var? Ah? Nefes alabilmek için sebebin var mı? Ah? Karınca gibi şu beynimdeki kafam sallandıkça tasını kurcalar. Nasılsa duman üflerindeki kafan, isterim her gün bununla yaşamak. Sorup duruyorum kendime, metropol sadece beni mi boğar, beni mi boğar, beni mi boğar? Ah. Metropol sadece beni mi boğar, metropol sadece beni mi boğar, beni mi boğar, beni mi boğar? Ah. Metropol sadece beni mi boğar, metropol sadece beni mi boğar? Ah. Sadece arıyorken huzuru adamım, ah. Bırakırım tek söz, o da kalır öksüz. Göçüp gider beden kalır, düşünceler özgür, ah. Sokaklar şahit etti beni sokak şahit. Olabilmek için daha iyi, hep çabaladım olabilmek için daha iyi, olabilmek için daha iyi. Ah, Kuşat içimi mavi gökyüzü, açık hava açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil, derinlik sadece benim boğar. Benim bu göktaşı elimde değil, gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderim bir sorun elimde değil, hayatımdan başka delil mi var? Ah? Nefes alabilmek için sebebin var mı? Ah? Karınca gibi şu beynimdeki kafam sallandıkça tasını kurcalar. Nasılsa duman üflerindeki kafan, isterim her gün bununla yaşamak. Sorup duruyorum kendime, metropol sadece beni mi boğar, beni mi boğar, beni mi boğar? Ah. Metropol sadece beni mi boğar, metropol sadece beni mi boğar, beni mi boğar, beni mi boğar? Ah. Metropol sadece beni mi boğar, metropol sadece beni mi boğar. Kuşlar içimi mavi gökyüzü, açık hava açık derin sular. Kaçık kafam kaçık yerinde değil, derinlik sadece beni mi boğar. Benim bu göktaşı elimde değil, gözümde gözyaşı yerin tutar. Kaderim bir sorun elimde değil, hayatımdan başka delil mi var? Ah.